Gölgemi kaybettiğim gün. Bir adam vardı, kimse görmese de hep gölgesini taşırdı. Bir sabah uyandığında gölgesi yoktu. Korktu. Çünkü gölgesiz insan kendini kaybetmiş insandı. Sonra fark etti ki gölgesi aslında onun vicdanıydı. Uzun zamandır susan sesiydi. Zihninde bir fısıltı gibi duyuldu. Nereye gidiyorsun? O gün o adam sessizce kendi içine yürüdü. Çünkü insan içini bulmadan dünyayı bulamaz.